Merhaba köpek severler. Bugün sizlere Brezilya'nın eşsiz köpek ırklarını tanıtacağım. Bu videoda Brezilya'nın zengin tarihini ve kültürünü yansıtan on iki muhteşem ırkı keşfedeceğiz. Her ırkın kendine özgü özellikleri, mizacları ve bakımları hakkında bilgi vereceğim. Ayrıca bu köpeklerin Brezilya'da nasıl ortaya çıktıkları ve bugün nasıl kullanıldıkları hakkında da bilgiler paylaşacağım. Bu videoda aşağıdaki ırkları inceleyeceğiz. Fila Brasileiro Brazilian Terrier Pampas Çoban Köpeği Brezilya Sığırı Çoban Köpeği Brezilya Kısa tüylü tazısı Brezilya Uzun tüylü tazısı Brezilya Pointeri Brezilya Mastifi Brezilya Rat Terrieri Brezilya Pinscheri Brezilya Dogo Argentino Brezilya Boksörü. Bu videoyu izleyerek Brezilya'nın köpek ırkları hakkında kapsamlı bilgi edinecek ve bu muhteşem hayvanların dünyasına adım atacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Fila Brasileiro, güçlü ve cesur Fila Brasileiro, Brezilya'nın en eski köpek ırklarından biridir. Avcılık ve koruma amaçlı yetiştirilmiş bu ırk, sadakati ve cesaretiyle bilinir. Fila Brasileirolar iri yapılıdır ve güçlü bir çeneye sahiptirler. Yabancılara karşı mesafelidirler ve sahiplerini korumak için tereddüt etmeden harekete geçerler. Brezilya Terrieri, Tilki Paulistinha olarak da bilinen Brezilya Terrieri, küçük ve çevik bir ırktır. Enerjik ve oyuncu yapıları ile dikkat çekerler. Brezilya Terrierleri, kemirgenleri avlamak için yetiştirilmişlerdir ve günümüzde de aktif bir yaşam tarzına ihtiyaç duyarlar. Bulldog Campeiro, Brezilya'nın güneyinde ortaya çıkan Bulldog Campeiro, güçlü ve dayanıklı bir ırktır. Sığırları gütmek ve korumak için yetiştirilmişlerdir. Bulldog Campeiro'lar cesur ve kararlıdırlar, aynı zamanda sahiplerine karşı sadıktırlar. Brazilian Tracker, Brezilya'nın kuzeydoğusunda ortaya çıkan Brazilian Tracker, iz sürme yeteneğiyle ünlüdür. Bu ırk, avcılık ve arama kurtarma çalışmalarında kullanılır. Brazilian Tracker'lar zeki ve bağımsızdırlar, aynı zamanda sahiplerine karşı sadıktırlar. Bonus, Brezilya'da daha birçok yerel köpek ırkı bulunmaktadır. Her ırkın kendine özgü özellikleri ve ihtiyaçları vardır. Bir Brezilya köpek ırkı sahiplenmeyi düşünüyorsanız, ırk hakkında detaylı araştırma yapmanız ve sizin yaşam tarzınıza uygun olup olmadığını değerlendirmeniz önemlidir. Bulldog Serrano, bu güçlü ve çevik ırk, Güney Brezilya'dan geliyor ve sığır gütme yeteneğiyle biliniyor. Bulldog Serrano, orta boylu, kaslı bir yapıya sahip ve kısa, düz tüyleri kahverengi, siyah veya brindli olabilir.
Sadık, zeki ve cesur olmalarıyla bilinirler, bu da onları çiftlikler ve evler için mükemmel bir bekçi köpeği yapar. Dogo Brasileiro veya Brazilian Dogo, Brezilya Dogosu, büyük ve kaslı bir yapıya sahip, korkusuz ve sadık bir ırktır. Başlangıçta avlanma ve koruma için yetiştirilmişlerdir ve güçlü bir ısırışa sahiptirler. Brezilya dogoları deneyimli sahipler için uygundur, çünkü uygun eğitim ve sosyalleşmeye ihtiyaç duyarlar. Ovelheiro Gacho, Brezilya Gacho Çoban Köpeği. Ovelheiro Gacho, Güney Brezilya'dan gelen orta boylu, çevik bir çoban köpeğidir. Uzun, yoğun tüyleri beyaz, siyah veya brindli olabilir. Bu ırk, zeki, bağımsız ve çalışkandır, bu da onları sığır ve koyun sürülerini yönetmek için ideal kılar. Ayrıca mükemmel bekçi köpekleridir. Veadeiro Pampeano, Veadeiro Pampeano, Brezilya'nın güneyinden gelen nadir ve güzel bir ırktır. Uzun, ipeksi tüyleri beyaz, siyah veya brindli olabilir ve genellikle beneklidir. Bu ırk, çevik, enerjik ve avlanma konusunda yeteneklidir. Ayrıca sadık ve sevecendirler, bu da onları harika aile hayvanları yapar. Tanınmayan Brezilya köpek ırkları, Brezilya, Bulldog Brasileiro ve Fila Brasileiro gibi dünyaca ünlü ırkların yanı sıra birçok tanınmayan yerli ırka da ev sahipliği yapmaktadır. Bu ırklar arasında, Cão de Gado Transmontano, Kuzey Portekiz ve Brezilya'da bulunan nadir bir sığır çoban köpeği. Terrier Brasileiro, çevik ve enerjik bir küçük ırk, başlangıçta hasere kontrolü için yetiştirilmiştir. Buldogu Campeiro, Güney Brezilya'dan gelen orta boylu, kaslı bir ırk, başlangıçta sığır güdme ve avlanma için yetiştirilmiştir. Bu tanınmayan ırklar, Brezilya'nın zengin ve çeşitli köpek kültürü hakkında fikir vermektedir. Sonuç, Brezilya, Bulldog Serrano, Brezilya Dogosu ve Ovelheiro Gacho gibi çeşitli ve ilginç köpek ırklarına ev sahipliği yapmaktadır. Her ırkın kendine özgü özellikleri ve yetenekleri vardır, bu da onları farklı ihtiyaçlara sahip sahipler için uygun hale getirir. İster aktif bir aile köpeği, ister güvenilir bir bekçi köpeği veya yetenekli bir çalışma köpeği arıyor olun, Brezilya'da sizin için mükemmel bir ırk bulabilirsiniz.